Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Ayşe'den Acun Ilıcalı'ya rest. Sırtını dönen dönene. Acun Ilıcalı hapı yuttu. Adem, Nagihan, Seda, Barış derken şimdi de TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor bitti ama olaylar bitmek nedir bilmiyor. Kısa bir süre önce Acun Ilıcalı'yı Adem Kılıççı ve Barış Murat Yağcı, sosyal medya hesaplarından çıkarmış, Seda ve Nagihan ise tepkilerini şok bir şekilde göstermişti. Şimdi de Ayşe Yüksel'den gelen rest herkesin şok içerisinde kalmasına neden oldu. Milyonlarca kişiden "Acun şimdi hapı yuttu" yorumlarını alan olay, sosyal medyayı salladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya'nın ekranlara taşıdığı Survivor All Star yarışmasına tam tamına 1,5 ay sonra yedeklerden katılan Ayşe Yüksel, tüm rakiplerini ezerek yarışmayı 4. olarak tamamlamıştı. Survivor yarışmasında 1001 emek veren Ayşe Yüksel, hayallerine giden yoldan dönmek zoruna kalmıştı. Survivor sonrasında öyle bir şey yaptı ki. Survivor yarışmasından hemen sonra sosyal medya üzerinden kendisinin iyi olduğunu, elinin iyileşme aşamasında olduğunu açıklayan Ayşe Yüksel, "Verdiğimiz hiçbir emek boşa gitmedi, çok daha büyük bir aile olduk, ben böyle düşünüyorum, inancınızı, sevginizi, bana olan güveninizi hiç bırakmadığınız için ve kısacası her şey için sonsuz teşekkürler" açıklamasında bulundu. Survivor yarışmasında kavga ettiği Nisa Bölükbaşı'nın şampiyon olmasından sonra öyle bir şey yaptı ki. Survivor yarışmasından ayrıldıktan sonra Instagram biyografisinden Survivor yarışmasına ait notları kaldıran Ayşe Yüksel, milyonları şok etti. Önce finalde erken çıktı, sonra da Survivor yazısını sildi. Çok kral bir hareket. Süpersin be Ayşem, paylaşımı milyonları ayağa kaldırdı. Bu yıl şampiyon olmak için giden Ayşe Yüksel'in rakibi Nisa Bölükbaşı'nın birinci olmasına resti çektiği gündeme geldi. Acun Ilıcalı'ya resti çektiğine dair yorumlar alan Ayşe Yüksel'in bir daha Survivor yarışmasına katılamayacağına dair yorumlar yapılsa bile henüz Ayşe Yüksel'den konu hakkında bir açıklama gelmedi. Sizler Ayşe Yüksel'in yaptıkları hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.